Merhaba hanımlar, Örgü Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte saç bandanası, saç tokası nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Büyükten küçüğe herkesin çok beğenerek, severek takacağı çok güzel bir saç bandanası yapacağız. Hadi gelin birlikte yapalım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz istediğiniz renklerde, yani kalmış iplerden de değerlendirebilirsiniz. İstediğiniz renklerde bir ip ve 3,5 numara tığ. Bu şekilde göstereyim. Ben kalmış iplerden değerlendiriyorum. Zincir çekerek başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane zincir çektim. Şimdi hemen şurada geri dön, 18 zincir çektikten sonra ipimi tığıma aldım. Bir değil, ikinci ilmeğe şöyle tekli trabzan olarak yapıyorum. İkinci trabzanım 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde 8 tane trabzan yaptım. Buradan şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığımın üstüne aldım. Şimdi şuradan şöyle bu şekilde şimdi tek tek trabzanlarımızı örelim. 8 tane trabzan yapacağız. 5, 6. trabzanımdayım. 6, 7 ve 8. <clears throat> Şimdi şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane trabzan. Bu tarafta 15 tane zincir çektim. Bir tane boşluk bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane trabzan yaptım tekrar. Şimdi 2 tane zincir çekip 2 zincir çekip tığımı üstüne aldım. Bu sefer de bandanamızın motifli, yani örnekli görünmesi için düz olarak değil, şurada şöyle göstereyim. Şurada arkada arka lobdan bu şekilde tekli trabzan örüyoruz. Yani şu öndeki ilmeğimizi bırakıp şu arkasından batıp şöyle örnekli bir model elde etmek için. Evet, şimdi 8 tane trabzanımızı arka lobdan bu şekilde ördük. Hemen şöyle zincir kısmımıza geliyoruz. Zincir kısmımızın üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16 tane sık iğne dolduralım. Şimdi tekrardan ipimi aldım tığımın üstüne. Yine aynı şekilde şuradan arka lobdan trabzanıma devam ediyorum. Çok şık, çok güzel bir model hanımlar. Sevdiklerinize hediye olarak örebilirsiniz. Kendiniz için yapabilirsiniz. Severek kullanacağınızı düşünüyorum. Evet, bu şekilde. Yani örneğimiz bu şekilde sürekli birbirine tekrar ederek istediğimiz boya kadar gelecek. Şimdi ben ikinci sıradayız. Üçüncü sırama geçeyim. Üçüncü sıramda da yine aynı şekilde iki zincir çektim, geri döndüm. Yine aynı şekilde ipimi tığımın üstüne almıştım. Tekli trabzan olarak örüyorum. İstediğimiz boyuta gelene kadar bu şekilde birbirine tekrar eden sıraları yapıyoruz. Ben birazcık daha net görmeniz için biraz daha öreyim. Ondan sonra istediğim boyuta gelene kadar örüp size o şekilde göstereceğim. Evet, şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincirimizi çektim. İpimi tığımın üstüne aldım ve hemen şu kısımda şurada biten Şurada zincirimizin, sık iğnemizin bittiği kısmın hemen ilk başına arka lobdan tekli trabzan olarak örüyorum. Bir, iki zincirimi çektim. Tekrardan geri dönüyorum. Yine aynı şekilde <clears throat> arka lobdan bu şekilde aynı işlemi yaptım. 1, 2, 3. Şu boşluğu doldurana kadar 15-16 tane sık iğne olarak yapalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane sık iğne doldurdum. Tekrar ipimi aldım tığın üstüne. Şimdi tekrar arka lobdan düz bir şekilde tek trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde örneğimiz oluşmaya başladı. Modelimiz böyle.
Ve hanımlar, istediğimiz kafa ölçümüze göre farklılık, yani çocuğa göre, büyük yetişkinlere göre kafa ölçülerinde farklılık gösterebileceği için bu şekilde kafa ölçümüze göre istediğimiz boya kadar yapıp gelelim. Evet, son sıramıza geçtik. Şimdi son sıramızda sadece trabzan olarak örüyoruz bu şekilde. Aynı şekilde son sıramızı trabzan olarak örelim. Daha sonradan ölçüsünü vereceğim. Evet, bu şekilde son sıramızı yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Dikmek için ipimizi uzun bıraktım. Şimdi bu şekilde örgümüz tamam. <clears throat> Ben kızımın başına göre ölçüsünü aldım. Siz de yani kendinize mi, çocuğunuza mı, kime göre yapacaksanız ona göre başının ölçüsünü almanız daha doğru olacaktır. Şimdi gelelim. Ben şimdi şöyle 51 santim. Şimdi bandanamız bu şekilde. 18 ilmekle başladık. Şöyle anlatayım. 18 ilmekle başladık. 8 tane burada trabzan yaptık. Ondan sonra 15 zincir çektik. Bir tane boşluk bırakarak 8 tane trabzan daha yaptık. Ve bu şekilde örerek bu şekilde bu kadar 51 santim boyunda yaptım. Şimdi buradan sonraki kısmı göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şuradan şu yapmış olduğum şu zincir çekip doldurduğum kısımdan şöyle bu kısmı böyle geçiriyorum. Buradan da hemen şunu, bunları birleştirme kısmı bu şekilde. Böyle bunları iç içe geçirerek şöyle şu öndekini yine aynı şuradan böyle iç içe geçirerek bandanamızı tamamlıyoruz.
Bu şekilde yaptığımız zaman biraz bandanamızda toplanma oluyor. Evet, bu şekilde bandanamızı hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmadan bu şekilde ördük. Ondan sonra da şu halat kısmını birbirinden geçirdik. Son hali böyle. Benim şöyle bir düğmem var. Bu düğmeyi şu kısma dikeceğim. Şöyle. Siz isterseniz komple dikebilirsiniz. Ben takıp çıkartması kolay olsun diye dikeceğim bu şekilde. Şöyle elimde mevcut olan herhangi bir düğmeyle dikiyorum. Siz de isterseniz elinizde olan bir düğmeyle dikebilirsiniz. Ya da komple dikişini yapabilirsiniz. Evet, düğmemizi sağlamlaştırdıktan sonra şuradaki kısmı da şöyle şuradan sağlamlaştıralım açılmasın diye. Çünkü orası birbirinin içine geçmişti. Orayı sağlamlaştırmazsak daha sonradan açılma yapabilir. Hemen orayı da sağlamlaştıralım. Evet, bu şekilde bandanamız hazır hanımlar. Siz de yapmak isterseniz tarifimle bu şekilde örebilirsiniz. Şöyle. Evet, bu şekilde. Böyle. Çok da güzel bir bandana oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet.